Ulusal Süt Konseyi Yönetim Kurulu sekiz Aralık'tan geçerli olmak üzere soğutulmuş çiğ süt tavsiye satış litre fiyatını üç lira yirmi kuruştan dört lira yetmiş kuruşa yükseltti. Yaptığı yazılı açıklamada süt üreticisinin işini sürdürebilmesi için dünya genelinde geçerli olan bir virgül üç yem süt paritesinin yine yakalanamadığını söyleyen Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği Başkanı Edip Yıldız, parite yakalanamazsa hayvancılığın sürdürülebilir olması mümkün değildir. Ayrıca tüketicimizin de bu noktada düşünülmesi gerekmektedir. Üreticimiz daha çok kazanmak amacıyla fiyatların artmasını istememektedir. Sadece sürdürülebilir bir fiyatın oluşmasını istemektedir. Bu nedenle hayvansal üretimde en önemli girdi maliyetini oluşturan yem fiyatlarının acilen kontrol altına alınması gerekmektedir. Yem fiyatlarında yeniden bir yükselme durumu söz konusu olmasına karşılık da çiğ süt fiyatları da tekrar gözden geçirilmelidir ifadelerini kullandı.